Şuna bak.
Küçük de var.
Dikkat et.
Dikkat et bebeğim. Çomar mı o? Mevlüt getirdin bizi buraya. Anlat buraları bir. Nedir?
Yine aynı şekilde bent, arkada su var.
Evet.
Bu da duvarı. Boşaltmak istedikleri zaman oradan boşaltıyorlar işte.
Hiç su yok ama şeyde.
Arka tarafında görmek lazım var mı yok mu?
O domuz var lan.
Orası hani nerede?
Aa, domuz var lan.
Aa! Oha! Kocaman domuz lan. Aa, ilk defa böyle domuz görüyorum biliyor musun?
Dur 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 dur, yavaş yavaş.
İlk defa görüyorum biliyor musun? Bak bak köpeğe bak nasıl bakıyor.
Otluyor. Otluyor lan resmen.
Ha.
Yaban domuzu. Reis ne yapıyorsun? Tutsana abi. Bakayım yaklaştıracak mı?
Çok tatlı lan. Çok tatlı lan. Oğlum ben bunları daha korkunç bir şey zannediyordum ha.
Muhtemelen dişi. Aynen. Dişi.
Hep izlerini görüyordum da kendisini hiç görmedim ha.
Cips versene biraz sana.
Dur.
Ver ver cips ver. Dur. Bunu bir takayım.
Kuyruk sallıyor lan Mustafa.
Reis.
<laughs> Çok iyi lan.
Gel.
Gel.
Dur, yavaş, temkinli.
Çok evcil hayvan gibi <laughs> gidiyoruz hayvanlara var ya.
Temkinli.
Dikkatli ol ha.
Tabii canım, ne yapacağı belli olmaz. Gel. Gel lan.
Bekle o gelsin.
O gelmez.
Götür onu.
Ben...
Göster onu. Onun kokusunu zaten aldı o.
Dur. Bekle.
Bekle o gelsin.
Sus lan.
Sen gitme gel.
Gel.
Heh.
Ah. Ah.
Aa. Bak bak bak.
Ah. Hayatımda ilk defa domuz besliyorum.
Bu ilk defa ben bu kadar yakından domuz görüyorum. Sevdirir mi lan acaba?
Benim namı sende. Sus bir ya.
<laughs>
Bokunu çıkartma amına koyayım.
Oğlum? Erkek.
Dişi.
Tamam çok yaklaştırma biraz alışsın. Şimdi korkar bizden.
Şöyle beni bir çeksene.
Ha?
Hele bir de beni şöyle çek bakayım.
<laughs> Leys'le besliyor domuz amına. <laughs> Hadi Belgrad'a gidelim, Leys'le domuz besleyelim Mustafa. Ne diyorsun? Oğlum?
Korktu.
Tamam korkma korkma, gel gel, bir şey yok, gel. Gel. Gel.
Köpek mi dolandı orada?
Ha olabilir. Ha bak orada bir şeyler var.
Gel.
Şu yukarıda bir şeyler var Mustafa.
Moruk fazla şey yapmayalım ki.
Yok yok korkma, korkutma zaten.
Leys'in bundan iyi reklamı olamaz biliyor musun? <laughs> Yiyin gari.
<laughs>
Neyse şimdi mesaj atacağım. Diyeceğim ki
Ya koy poşeti yesin ya.
dur be abi.
Zevkini çıkaralım.
Esprisi kalmıyor.
<laughs> İlk defa bir domuz görmüşüz ha.
Hayvan cipsle besliyoruz. Bırak da biraz.
Aynen. Tut da seveyim şunu lan.
Ya dur be oğlum. Sevme moruk. Pistir. Emin ol pistir.
Lan ne pistir, görmüyor musun?
Şimdi parazit vardır ya. Beni dinle.
Ya hiçbir şey olmaz, ne olacak? Tut şunu.
Yavaş yavaş. Yavaş. Al biraz leş ver. Oğlum. Ananı avradını sikeyim.
Hayda.
Senin ben o poşeti koyduğun yere üfleyeyim ben.
Isırır mı lan elime Mustafa? Oğlum şimdi biz bunu alıştırdık ya Mustafa.
Bence
Şimdi biz bunu alıştırdık ya.
evet abi.
Bu insanların yanına gidecek. İnsanlar bir soziden korkuyorlar amına koyayım.
Ver ver bak hayvan cips istiyor. Yanına bir tane de bira aç şuraya dök.
<laughs>
Evet şu anda Mevlüdümle birlikte Kemer'de domuz besliyoruz. Yani enteresan bir gün oldu yine.
Al. Tamam bir şey yok, al. Gel gel. Al.
Tamam gel gel gel.
Acıkmış lan bayağı. Yoksa bu hayatta gelmez senin benim yanıma.
Buna ne versen yer. Ne versen yer oğlum bu. Şu anda var ya bok bile yer.
Doğru konuş lan hayvanımla.
Yiyor.
Benim hepsi hayvanım oğlum bu.
Yiyor hemşerim yiyor.
<laughs> Tasmaya.
Kendi bokunu yiyor hayvan.
Yeah.
Vay arkadaş ya.
Kanka bundan daha büyükleri de var.
Ne oğlum bu büyük.
Gördüm bak, şu kadar patisi vardı, şu kadar.
Bu ne oğlum, bu büyük mü lan? Bu daha yetişkinliğe erememiş.
Ha.
Ama ona rağmen baksana.
Bak mantar yiyor. Gördün mü? Mantarları yiyor. Dur bakayım şu mantar yiyecek mi? Demek ki biz de yesek bir şey olmaz ha Mustafa?
Lan sen domuzla bir misin oğlum? Zehirleniriz biz zaman.
<laughs>
Moruk bu hayvan ne şey olmaz ki buna.
Ha? Hadi.
Yokuş yukarı çok iyi tırmanır. Kimse yakalayamaz ama yokuş aşağı tırmanmaz.
Bir korkutayım da bu gelmesin buraya.
Yokuş aşağı bize girmesin şimdi.
Yok gelmiyor ha. Girebilir, o da olabilir.
Ha? Bırak takılsın ya.
İyi tamam hadi.
Allah bilir ne zamandır buradadır ya.
Hadi gel gidelim.
Kanka görüşürüz.
Hoşça kal.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Seni unutmayacağım.
Ver bakayım bir poz ver. Gel Enes.
Seni unutmayacağım.
Poz ver.
<laughs> O da poz veriyor bak. <laughs> Görüşürüz dostum.
Görüşürüz. Hadi eyvallah. Ya sana şimdi bir tane yandan giydireceğim. O poşeti oraya niye koyuyorsun ya?
Ben mi koydum lan? Sen koydun poşeti.
Ben mi koydum? O zaman kendime vuracağım.
Ben mi koydum? Ben mi koydum?
Ben koyduysam ben kendime vuracağım. Dur. Şimdi domuz... Aa bak şey abi. Bize karşılamaya... Ya hoş geldiniz. Siz nereden çıktı böyle kamera?
İlk defa.
Siz nereden çıktı böyle kamera?
<laughs> İlk defa geliyor buraya kamera.
Reis tamam gidiyoruz ya.
Ömrün uzun olsun domuz. Sen zararsız iyi bir domuzcuya benziyorsun. Umarım ömrün uzun olur. Tüm
İyi dileklerim.
iyi şeyler, iyi dileklerim seninle.
Attın mı hepsinin içine? <clears throat> Bir şey düşmedi değil mi moruk?
Hoşça kal.
Sevdin mi lan bizi? Leysimi yedin.
Hadi gel.
Bir şey demedim bak. Leysimi yedin. Bak hala bak burun yapıyor bak. Görüyor musun? Nankörsün oğlum sen. Nankör.
Lan doğru domuz domuzun gel.
Namkör.
Bak tüylerini dökmüş herhalde, gördün mü?
Gel hadi gidelim gel.
Köpek de bir şey yapmıyor bak, yattı oraya.
Köpek.
Alışmış demek ki.
Hiçbir bok yapamaz bunu.
Yapamaz zaten.
<laughs> Yakalayamaz da.
İyi de bunlar sürü halinde gezmiyor mu ya?
Ya tek gezen de çok var ya.
Gördüğüm benim zaten tekti. Bak o dediğim domuzu görseydin ben sadece patisini gördüm. Emin ol şu an <laughs> buraya girmezdin yani, öyle söyleyeyim.
Aa, bu da çomar.
Çok büyük. Çok büyüktü kanka.
Doğrudur moruk bunlar.
At zannettim ilk başta. O kadar büyüktü yani.
Bak bu renkli olanı var. Farklı kuyruğu üçgen şeklinde olan uzun kuyruklu olanı var. Bir sürü çeşidi var ya domuzun.
Hı.
Of be, ağaç köküne baksana. Bak bu lavuk aşağı iniyor ha.
Ya bırak insin ya. Takılsın.
Köpek bakalım ne yapacak. Neyse. Ha, şunu da belirtelim hemen. Gördüğünüz her yaban domuzunu öyle şey yapmayın.
Biz bu konuda uzman olduğumuz için.
Bak ciddi söylüyorum bunu. Sağ solu belli olmaz. Biçer adamı.
Evet. Biz bu konuda uzman olduğumuz için biz yaklaştık kolayca.
Harbi biçer yani. Hayvanların dilinden anlamıyorsan eğer.
Ben ilk defa hayatımda bu kadar yakından domuz görüyorum.
Böyle neydi?
Ama biraz delilik var bizde Mustafa.
Neydi? Her sakallıyı deden zannetme derler ya.
Çok normal bir insan sayılmayız yani. Aynen.
Harbiden öyle yani. Akıllı olun, uyanık olun. Önce akıllı, sonra nasıllı?
Önce akıllı sonra fikirli olacağım.
Yok, şive kaydı.
<laughs>
Şive kaydı. Burada da mı domuz var lan?
Orada iki ayaklar var orada.
Ses geliyor. Yani akıllı sonra fikirli ol.
Önce akıllı sonra fikirli olacağım.
Ya yanlış şive yapıyorsun ya.
Yani abi nasıl yapacağım şimdi?
Hatırla o adam gözünü.
Yolu çek, yolu boş ver sen.
O adam gözünün önüne gelsin.
Bak su burada var.
Yani akıllı sonra fikirli ol.
Bak burada var. Belki de buraya taşıdılar suyu. Görüyor musun?
Güzel.
Gel.
Onun da tavsiyesini vermiş olalım yani.
Mustafa bir an önce gidelim de kitap okuyacağız ya. Karanlıkta zor okuruz. İyi geliyor. Hayda. Oğlum biz şu kitabı ne zaman okuyacağız ya?
Olga'yı bekliyorum ben. Olga ile beraber okuyacağım. Ne kadar kötü bir 4 oldu lan bu.
Yaşlanmışsın Mustafa.
Ananı s**. Kitap okuma diyor beni artık. At diyor beni. Çöpe at diyor. İmzamızı da bırakalım.
Ya hala kitap diyor. Yaban domuzu besledik Leys'le.
CSGO gibi takılıyorsun amına koyayım ormanda ya.
<laughs> T'ye basıyorduk değil mi?
<laughs> Sen mi gel?
Of, yol güzelmiş.
Yol güzel tabii.
Of, bu yolda var ya CRF'lerine basarım biliyor musun?
Şuradaki ağaca girersin bak şuradaki.
Öf.
Mustafa bak şuna girme tamam mı? <laughs> Tamam girmem. <laughs>
Ya bu çocuk benimle çok uğraşıyor. Issız yere geldik. Lavuk şimdi farkında değil ama bunu burada gebertip gömeceğim amına.
İnşallah bizim yeri kapmamışlardır daha önce.
Direkt şunun ayağına bir tane şey bağlayacağım.
Sen hep bu tarafa gittin.
Kafasını taşla ezeceğim.
Sen hep bu tarafa gittin.
He? Tamam tamam.
Ben seni duymadım tamam mı?
Sen beni duymadın abim.
Ha.
Tamam.
Senle biz hep bu tarafa gittik. Bir de bu gölün, bu da bendin diğer tarafı.
Oo.
Uf.
Ama her zamanki gibi
Çok iyi. Bu 400 doğru.